Ödeme ve zam farklarına ilişkin oldu açıklama. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan geldi bu açıklama. Açıklamanın detaylarını sizlerle paylaşalım. Buna göre harp ve vazife malullerine yapılacak 2021 yılı ek ödemeleriyle emekli sandığı kapsamındaki emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların 2022 yılı Ocak ayı zam farklarının ödenmesi 27 Ocak'ta yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan duyuruldu. Bu noktada şunu da söyleyelim. Ödemeler kişilerin banka hesaplarına ya da PTT'ye yapılacak. Kişiler 27 Ocak tarihinde buradan paralarını çekebilecekler. Şunu da söyleyelim. Toplamda tabii çok fazla ödeme yapılacağını belirtelim. 2 milyon 386 bin kişiye ödeme yapılacak bu noktada. Şunu da söyleyelim. Aylıklarını her ay alanlara Ocak ayı olmak üzere bir aylık tutarında, aylıklarını üçer aylıklar halinde almakta olan kişilere ise birinci grupta olanlara Kasım, Aralık, Ocak döneminde aylık alanlara bir aylık tutarında bir fark yatırılacak. İkinci grupta olanlara Aralık, Ocak, Şubat döneminde aylık alanlara 2 aylık tutarında fark yatırılacak. Üçüncü grupta olanlara ise Ocak, Şubat, Mart döneminde aylık alanlara da 3 aylık tutarında bir fark yatırılacağını söyleyelim. Bu noktada tabii 2 milyon 386 bin kişiye ödeme yapılacağını söyleyelim. 3 milyarı aşkında ödemenin olacağını söyleyelim ve söz yeniden size bırakalım.
Şeyma'nın aktardığı o son bilgiden sonra ekonomi cenahındaki gelişmelerle devam edelim. Ekonomi gündemi Ocak ayının son haftasında hareketli. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu yılın ilk enflasyon raporu